Mutlu günler değerli izleyenler. Futbol Plus ekranlarındasınız. Sevgili Onur Özkan'la Galatasaray gündemini konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Songül, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Seni sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Şimdi milli araya bulunmaktayız. Galatasaray puan kaybıyla girdi bu araya. 2-1'lik Hatayspor yenilgisiyle. İstersen direkt oradan hemen başlayalım seninle.
Benim için sürpriz değildi bir kere puan kaybı. Hani zaten Şampiyonlar Ligi dönüşleri hep problemli oldu bu sezon Galatasaray için. Artı ligde oynanan oyun çok tatmin edici değildi. Galatasaray bir türlü oyun istikrarını oturtamadı. Tabii ki bunun belli başlı sebepleri var. Oyuncu bazı sebepler var özellikle. Ancak Hatayspor'un da fiziki açıdan çok dirençli, yetenek açısından kısıtlı ama atletik ve fiziki açıdan üst düzey bir takım olduğunu düşünürsek Bayern Münih maçının fiziki yıpratıcılığıyla beraber Galatasaray'ın zorlanmasını ve puan kaybı yaşamasını açıkçası bekliyordum. Burada bu önlenebilir miydi? Tabii ki önlenebilirdi. Şu olabilirdi belki. Yani hoca sezon başında yaptığı bir basın toplantısında şu ifadeyi kullanmıştı. 3 günde bir maç periyoduna gireceğiz bu sezon ve kadroyu çok geniş kullanacağız, rotasyonlu kullanacağız. O yüzden de transferlerimizi bu yönde yapıyoruz demişti ki Galatasaray gerçekten de geniş bir kadro kurdu ama hocanın kadroyu kullanış şeklini ben bu sezon özelinde eleştirebiliriz diye düşünüyorum. Yani çok fazla oyuncu aynı oyuncunun üzerine yük biniyor ve birçok oyuncudan da hocanın tam verim alamadığını, fayda sağlayamadığını, forma şansı vermediğini görüyoruz. Mesela Bayern Münih maçında yaşanan bir yorgunluğun Hatay maçına yansımasını kabul edebilirim kesinlikle. Çünkü şöyle bir gerçeğimiz var. Galatasaray çarşamba gecesi maç oynadı. Perşembe günü Adana'ya geçti. Adana'dan Mersin'e geçildi. Bir idmanla Galatasaray maça çıktı. Yani hem yol yorgunluğu hem psikolojik yıpranma hem fiziki açıdan bir yıpranma söz konusuydu ve bunun maça yansımaması düşünülemez zaten. Ancak Galatasaray'ın geniş bir kadrosu var ve oyuncular yorgunsa hocanın daha az yıprananları, daha az yorulanları oynatması gerekiyordu bir şekilde diye düşünüyorum. Aynı oyuncuların üzerine çok fazla yük binmeye başladı Galatasaray'da. Yani Kerem, Sacha Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Torreira, Icardi, Zaha, bunlar her maç istisnasız 11'de forma şansı buluyor ve ağırlıklı olarak da 70, 80, 90 dakika forma giyiyorlar. Şimdi bu yıpratıcılık oyuncuların ciddi anlamda tempolarını, form grafiklerini aşağı çekebilir ki çekiyor da dönem dönem bunları yaşıyoruz. Hocanın kadroyu daha geniş kullanması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani Barış Alper'i, Bakambu'nun, Halil Dervişoğlu'nun biraz daha sanki işin içine girmesi gerekiyor. Tete son dönemde biraz sanki unutuldu. Onun içine girmesi lazım. Kerem Demirbay mesela Kopenhag maçında o kadar kritik bir maçta 11'de oynadı. Son haftalarda hiç yok piyasada. Ne oldu Kerem Demirbay'a? Hani hocaya geçtiğimiz sezon kadroyu mükemmel kullanıyordu gerçekten de. Yani Yaklaşık oyuncuların %80'inden üst düzey bir verim alıyordu. Ama bu sezon geldiğimiz noktada oyuncuların belki %30, %40'ından üst düzey verim alan bir teknik direktör var ortada. Saha içi sorunları Okan Buruk açısından mükemmel. Yani böylesine sorunlu bir ortamda ligde ve Avrupa'daki sonuçlar bence mükemmel Galatasaray için. Okan Buruk işin sonuç alma kısmında harika bir iş çıkartıyor. Ancak oyun istikrarı ve oyuncuları kullanma şekli itibariyle bence Okan Hoca'nın biraz sanki bir öz eleştiri yapması gerekiyor gibime geliyor. Yani mutlaka hocanın rotasyonu genişletmesi lazım. İşin içine daha fazla oyuncu sokması lazım. Mesela Icardi konusundaki zorlama çok anlamsız. Hani rakamlar ortada. Ben bunu 2 hafta önce eleştirdim. Bazı taraftarlar bana tepki gösterdi. Icardi'dir bu oynar dedi. Tabii ki Icardi'dir oynar ama gördüğümüz gibi Icardi oynayamıyor. Yani takıma zarar veriyor, kendisine zarar veriyor. Gerçek performansının çok ötesinde bir oyun oynuyor olumsuz anlamda. Bir Bakambu var elinizde. Bayern Münih maçında girmiş, gol atmış. Bu maçta bence 11 oynamalıydı. Barış Alper Yılmaz'ın daha fazla forma şansı bulması gerekiyordu diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle Galatasaray evet tabii ki bir yerde bu seri bitecekti. Hatay deplasmanı zor bir deplasman ancak hocanın kadroyu kullanma şekli ve birçok oyuncuya sanki sırtını çevirmiş gibi durması bence olumsuz bir durum Galatasaray açısından. Ancak bu milli arada bence birçok sıkıntının aşılması anlamında ilaç gibi gelecektir.
Şimdi Galatasaray bu sezonki ilk mağlubiyetini aldı. Icardi konusunda aslında bir önceki yayınımızda da sen şey demiştin abi, hani sakat bir Icardi ne kadar verim sağlayabilir? Bir de hani az evvel de söyledin, Bayern Münih maçında gol atmış bir Bakambu var. İlk 11'de olmalıydı dedin. Icardi, sadece Icardi tekelinde söylemiyorum bunu. Bazı oyunculardaki ısrar sanki diğerlerini de demoralize ediyor gibi bir durum var ama aynı zamanda da şöyle bir durum oluşuyor. Yaz transfer döneminde yaptığımız transferler olmadı gibi bir durum oluşuyor. Sanki ortada garip bir paradoks var gibi.
Haklısın yani şimdi zaten bunu daha önce de konuştuk. Davinson Sanchez ve son dönemki Zaha dışında Galatasaray'ın yeni transferlerinden çok net bir verim almadığı ortada. Hocanın kafasını kurcalarına zaten bu bence. Yani bir şekilde onları işin içine dahil etmeye çalışıyor. Mesela Zaha'yı ısrarla, özür dilerim, Ziyech'i ısrarla oynatıyor hoca kötü oynamasına rağmen ama işte bu ısrar neye yol açıyor mesela? Barış Alper'in forma sürelerinden götürüyor. Ya da aslında iyi bir ritim tutturan Tete'nin sürelerinden biraz almaya başladı. Yani hocanın bir şekilde bir karar vermesi gerekiyor artık. Yani Bir kafa karışıklığı olduğunu ben de net bir şekilde gözlemliyorum. Mesela geçtiğimiz sezon hocanın birçok konuda kararları netti. Ama bu sezon geniş kadro, evet hocanın kadroyu geniş kullanması gerekiyor. Birçok futbolcuya forma şansı vermesi gerekiyor ama bir yandan da hocanın yeni transferlerden ısrarla verim almaya çalışması kötü oynarken de onlara forma şansı vermesine sebep oluyor. Bu durumda bazı oyuncular çok dışarıda kalmaya başladı. Açıkçası burada hoca bir artık net bir resim ortaya koyması gerekiyor diye düşünüyorum. Hani bazı oyuncuların çok fazla forma şansı bulduğunu, bazı oyuncuların hiç forma şansı bulmadığını görüyoruz. Dediğim gibi bu birçok oyuncuyu psikolojik olarak aşağı çekiyordur. Mesela dediğim gibi Kerem Demirbay şu an nerede mesela? Hani neden bir anda takımın ilk 11 oyuncusuyken bir anda hiç forma giymeyen bir oyuncuya dönüştü? Yani Barış Alper Yılmaz neden sadece maçların son 15 dakikasında forma giyiyor? Sonuç itibariyle milli takımımızın önemli oyuncularından bir tanesi Barış Alper Yılmaz ve Galatasaray'ın hücumda sorun yaşadığı dönemde neden bu kadar az forma şansı buluyor diye insan sormadan edemiyor tabii ki. Nelsson gözden çıkarıldı mı mesela? Hani tamamen silindi mi artık Nelsson? Nelsson artık Galatasaray için bir 10-15 dakikalık oyuncu durumuna mı geçti? Bu soruların tabii ki sorulması son derece normal. Dediğim gibi hocanın bu sezon kadroyu kullanma şeklinde geçtiğimiz sezona göre bence eleştirilecek bir hayli kısım var. Ama tabii ki bir yandan da sonuçlara baktığımız zaman Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon bu dönemde zirvenin 5-6 puan gerisinde olduğunu hatırlayalım. Dediğim gibi bu kadar saha içi sorunları içinde transferlerin beklentilerden uzak kaldığı bir dönemde hocanın Galatasaray'ı 10'da 10 yaptırması, Şampiyonlar Ligi'nde son iki maça Galatasaray'ı ciddi oranda şanslı bir şekilde sokması da tabii ki bir yandan da çok büyük bir başarı. Ama şu çok net bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Fenerbahçe ve Galatasaray Lig'in zirvesinde ki görünen o ki şampiyonluk yarışı bu iki takım arasında geçecek. Oyun anlamında ben Fenerbahçe'yi Galatasaray'ın önünde görüyorum. Yani bir istikrarı var Fenerbahçe'nin. Evet, inişler çıkışlar tabii ki olacaktır ama bir istikrar koyuyor, bir oyun koyuyor Fenerbahçe. Mesela Adana Demirspor maçında bir oyun ortaya koydu ama Galatasaray'da henüz bu oyun istikrarını göremiyoruz. Tabii ki burada şunu da etkendir. Fenerbahçe Ludogorets'ten dönüyor, Galatasaray Bayern'den dönüyor. Mutlaka dediğim gibi bunun yıpratıcı da olacaktır ama hocanın bir rotasyonu genişletmesi gerekiyor. İki, bir şekilde oyun istikrarını artık oturtması gerekiyor Galatasaray'a. Bu oyun istikrarı oturmadığı sürece Galatasaray böyle beklenmedik yenilgiler ve puan kayıpları yaşayabilir önümüzdeki süreçte de.
Yavaş yavaş da transfer operasyonuna geçmek istiyorum ben. Gelenler, gidecek olanlar, Angelino mevzusu var, onu da konuşuruz ama öncelikle Cenk Ergün Portekiz'deydi. Bir oyuncuyu izledi. Yani şimdiden başladı anlaşılan o ki transfer çalışmaları Ocak ayı için.
Başladı normal. Şu anda çünkü Kasım ayının ortasındayız. Yani ara transfer döneminde 1,5 aylık bir süreç kaldı. Başlaması son derece normal. Galatasaray'ın hareketli bir ara transfer dönemi geçireceğini de tabii ki düşünebiliriz. Yani Ndombele'nin performansı ciddi anlamda artık sorgulanır hale geldi. Yani düşünebiliyor musunuz? Bayern Münih maçında hiç oynamayan bir oyuncu, Hatay maçında bu kadar yıpranan bir takım fiziki anlamda ve Ndombele yine hiç oynamıyor. Yani demek ki bu kadar kötü durumda. Ve teknik direktör, teknik heyetin asla düşünmediği bir oyuncu haline gelmişse mutlaka ara transferde Ndombele'nin gönderilmesi gündeme gelecektir. Ve mutlaka oraya 6-8 numara pozisyonunda Galatasaray'ın artık net bir oyun çekmesi gerekiyor. Yani Kaan Ayhan'ın hiç hesapta olmayan mükemmel performansı olmasa belki biz şu an olumsuz anlamda çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Yani Hızır gibi yetişti aslında Kaan Ayhan'ın performansı orada ama tabii ki Kaan da oranın tam olarak net oyuncusu değil. Yani Galatasaray'ın rakibi bozmak istediği maçlarda evet Kaan Ayhan çok iyi bir silah. Ama oynamak istediği maçlarda Torreira Kaan ikilisinin ciddi anlamda bir defansif ikili olduğunu ve hücumda zafiyet yarattığını söyleyebiliriz sanırım. Yani Bayern maçı için, derbiler için, United maçı için ideal bir ikiliyken Kaan Ayhan Torreira ikilisi Hatay deplasmanında, iç sahadaki Kasımpaşa maçında bence orada Galatasaray net bir 8 numara arıyor. Oyunun iki yönünü oynayabilen. Burada mutlaka devre arasında bir hamle bekliyoruz. Florentino Galatasaray'ın gündeminde ve Cenk Ergün'ün de Lizbon'da Benfica Sporting maçını izlediğini gördük. Kendisi bir paylaşım yaptı ve Florentino'yu izlediğini, takibe aldığını söyleyebiliriz Galatasaray'ın. Tabii ki değerli bir oyuncu. Geçtiğimiz sezonda kiralık göndermişti Benfica. Bu sezon genellikle çok ilk 11'de oynamayan, hamle oyuncusu olarak kullanılan bir futbolcu. Genç bir oyuncu. Galatasaray'ın tabii ki nasıl bir transfer planlaması var? Bonservisiyle mi, kiralık mı? Bunu net olarak bilemiyoruz tabii ki. Ancak oyuncunun piyasa değerine bakacak olursak sanırım bir kiralama hamlesi düşünülüyordur diye tahmin ediyorum. Florentino net bir 6 numara. Açıkçası 8'i de oynayabilir ama şunu net olarak biliyoruz artık, Galatasaray bir 8 numaradan ziyade bir 6 numara arıyor. Öncelikli pozisyonu 6 numara olan bir oyuncu arıyor. Gerektiğinde 8'i oynayabilecek, gerektiğinde Torreira'nın yerine oynayabilecek bir futbolcu şu an düşünülüyor. Florentino bu profile uyuyor. Ama tabii ki mutlaka önümüzdeki süreçte başka futbolcular da gündeme gelecektir.
Geçtiğimiz günlerde bir haber vardı. Sanırım bunu yine canlı yayında ben şey yapmıştım, okumuştum ama bunu seninle de konuşmak isterim abi. Galatasaray dünyaca ünlü yerli bir oyuncunun peşinde diye. Benim de aklıma Salih Özcan gelmişti.
Yani açıkçası tam Okan Hoca'nın istediği bir takviye olur aslında bu. Yani hem yerli olması itibariyle Galatasaray'ın birçok sorununu çözer tabii ki. Hem de hocanın oraya dediğim gibi 6 numara istediğini net olarak biliyoruz ki Torreira'yı aslında hem biraz daha öne atma, hücum preste ön alanda kullanma, daha serbest kullanmayı istiyor Okan Hoca. Tabii ki bu anlamda mükemmel bir hamle olur ama sezon başında da bunu konuşmuştuk. Evet, Salih Özcan orada net bir ilk 11 oyuncusu değil. Ancak Almanya'dan ayrılma düşüncesi ya da Türkiye'ye gelme düşüncesinin olmadığını belirtmiştik. Israrla Galatasaray istedi, Fenerbahçe istedi ve Salih Özcan Türkiye'ye gelmeyeceğini net bir şekilde söylemişti. Tabii ki aradan geçen 4 aylık süreçte bu karar değişir mi? Salih Özcan fikrinde bir değişiklik yapar mı? Bunu bilemiyoruz ama olursa tabii ki Galatasaray için çok iyi bir hamle olur Salih Özcan hamlesi. Yani hem profil itibariyle hem yerli olması itibariyle Galatasaray için gerçekten de ideal bir oyuncuymuş gibi duruyor Salih Özcan. Ama ben zor görürüm bu transferi. Hem ekonomik anlamda hem de oyuncunun bu yaşta Türkiye'ye gelme isteği olmadığını biliyoruz. Zor bir transfer operasyonu ama dediğim gibi olursa Galatasaray için son derece 12'den vurulan bir transfer olur bence.
Abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Takvim Gazetesi Spor Müdürü Onur Özkan'la Galatasaray gündemini değerlendirdik efendim. Biz yine yayınlarla buralarda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.